Evet, Bursa üç Dekor olarak altı milim temperli camın dayanıklılık testini yapmak üzereyiz. Elemanımız Burak şu an e, camın üzerine çıkacak. Camın ne kadar dayanıklı olup... Kaç kilosun Burak?
seksen beş.
seksen beş kiloluk bir insan şu anda camın üzerinde. Camın ne kadar esnediğini fakat kırılmadığını görüyorsunuz. Evet, biraz daha...
Zıplamamı ister misin biraz?
Evet, evet, evet.
Zıplıyorum hala. Bir şey olduğu yok.
Hala cam kırılmadı. Daha böyle şey zıplasan. Evet.
Hala bir şey olduğu yok.
Gördüğünüz gibi cam hala kırılmadı. Evet, camın hala kırılmadığını görüyoruz. Şimdi diğer personelimiz de camın üzerine çıkacak. Bir de öyle deneme yapacağız. Evet, Fırat kaç kilosun?
yetmiş beş.
yetmiş beş ve seksen kilo. İki tane adam şu an camın üzerinde ve cam hala kırılmadı. Esniyorlar.
Evet, biraz da zıplıyorum.
Hala. Ve camın anca şimdi kırıldığını gördünüz. Yaklaşık yüz elli yüz altmış kiloluk bir baskı üzerinde zıpladığında cam şimdi kırıldı ve kırıldığında da
Evet. Göster abi yerleri.
kırıldığında da camın tuzla buz olduğunu ve kimseye zarar vermeyecek bir hale geldiğini görebiliyoruz. Çok küçük parçalara ayrıldığını görebiliyoruz. Mutfağınızda bunu gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz.